Hepinize kucak dolusu selamlar, sevgiler kıymetli takipçilerim. Leziz Yemek Tarifleri kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bayrama özel şerbetli tatlı tarifi hazırlıyorum. İçi çıtır çıtır kadayıf dolgulu, dışı yumuşacık, herkesin favorisi olacak. Dilerseniz hemen bu güzel tarifimin yapılışına geçelim. Hepinize keyifli seyirler. Tarifime ilk olarak şerbetimi hazırlamakla başlıyorum. Uygun bir tencereye iki su bardağı toz şeker, iki su bardağı su ekleyerek şeker eriyene kadar güzelce karıştırıyorum. Şeker eridikten sonra içerisine bir dilim limon ekliyorum ve orta ateşte şerbetimi kaynamaya bırakıyorum. Kaynayan şerbetin altını kısıyorum ve güzel bir kıvam alması için on on beş dakika boyunca kısık ateşte kaynatmaya devam ediyorum. Şerbetim artık hazır. Sizlere kıvamını da göstereyim. Şimdi farklı bir sürahiye boşaltarak şerbetimi soğumaya bırakıyorum. Diğer yandan tatlımın hamurunu hazırlamaya geçiyorum. Mutfak şefimin içerisine yüz elli gram oda sıcaklığındaki tereyağı ekliyorum. Ardından bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Tarifim için kullandığım çay bardağımın ölçüsü yüz yirmi beş mililitredir. Bir kahve fincanı yoğurt ekliyorum. Bir kahve fincanı toz şeker ekliyorum. Bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilya ekliyorum. Son olarak kontrollü bir şekilde üç su bardağı unu azar azar ekleyip hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Bu arada tarifim için kullandığım su bardağımın ölçüsü iki yüz elli mililitredir. Tüm hamur işi tariflerimde söylediğim gibi tekrardan hatırlatmak istiyorum. Kullandığınız her un kalitesine ya da cinsine göre ölçüde farklılık gösterebilir. Bu yüzden kontrollü olmanızda fayda var. Bu arada yeni gelen takipçilerim için şunu da tekrardan hatırlatmak istiyorum. Tarifimde kullandığım tüm malzemelerin detaylarını ölçüleriyle birlikte videomun altındaki açıklama kısmına eklemiş olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz.
Çok kısa sürede hamur kendini toparladı. Hemen sizlere kıvamını da göstereyim. Oldukça yumuşak, güzel bir hamur hazırladım. Şimdi hemen tatlımızı yapmaya geçelim. Benim buzluğumda kavrulmuş kadayıfım vardı. İçerisine bir çay bardağı çekilmiş ceviz ekleyerek karıştırdım ve bu şekilde kullanacağım. Sizler kadayıfı dilerseniz hazır olarak da alabilirsiniz ya da ocakta kavurarak kolay bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Şimdi hamurdan bir parça alarak elimle biraz açıyorum. Daha sonra kadayıftan bir tatlı kaşığı içerisine ekliyorum ve hamurumu köfte şeklinde kapatarak ilk tatlımı hazırlamış oluyorum. Ardından yağlı kağıt serdiğim fırın tepsime yerleştiriyorum. Tüm hamur bitene kadar aynı şekilde tatlılarımı hazırlamaya devam edeceğim.
Tatlılarımın hepsini hazırladım. Şimdi üzerlerine bir adet yumurta sarısı sürüyorum. Tatlılarımın yumurtasını sürdükten sonra üzerlerine bıçakla yan yan üç adet çizik atıyorum. Sizler bunu yapmak zorunda değilsiniz. Ben görüntü açısından güzel olacağını düşündüğüm için bu şekilde hazırladım. Tatlılarım artık pişmek için hazır. Önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derece fırına pişmeye bırakıyorum. Yaklaşık otuz dakikanın sonunda nar gibi kızaran tatlımı fırından çıkartıyorum ve farklı bir borcama boşaltıyorum. Böylelikle şerbetini çok daha güzel çekecektir. İlk sıcağı çıkan tatlıma soğuyan şerbetini dikkatli bir şekilde güzelce döküyorum.
on beş dakika bu şekilde beklettikten sonra tatlıların ters tarafını çeviriyorum ve böylece her iki tarafının da eşit bir şekilde ıslanmasını sağlıyorum. Ortalama yirmi dakika şerbetin içinde bekledikten sonra tatlımız servis için hazır. Hemen farklı bir servis tabağına alarak sizler için sunuma hazırlıyorum. Ben tatlımın üzerine pirinç fıstık kullandım. Sizler dilerseniz ceviz, fındık ya da Hindistan cevizi de kullanabilirsiniz. Hazırlaması hiçbir maharet gerektirmiyor. Oldukça az malzeme ile bu nefis tatlıyı gönül rahatlığıyla bayramda sevdiklerinize hazırlayabilirsiniz. Nefis tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Sizler bu güzel tarifimin son halini izlerken ben de sizlere artık veda etmiş olayım. Bugün de yine çok güzel bir tarifimin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Vakit ayırıp videomu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu tarz tariflerimi beğeniyor ve faydalı buluyorsanız eğer bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, beni arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi, videolarımı sonuna kadar izleyip anında haberdar olmak için bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Bir sonraki güzel tarifimde görüşmek ümidiyle kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.